Royale'deki Godzilla. Ah lan. Bakın dev gibi.
Oğlum buradan şey alabiliyor muyduk lan?
Bilmem. Buğra, ben ve şey. Buğra, ben ve babam. Aha.
Oo, basıyorum basıyorum basıyorum.
Allah Allah Allah. Yer kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar o yüzden durdum.
Dur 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 burada dur dur dur.
Abi. Kim sıkıyor?
Aa! Dikkat et dikkat et dikkat et.
Şurada birisi bizi... İşte dikkatli ol, birisi bizi gebertti.
Onu alalım. Aldım ben onu. Ben gidiyorum. Mermiye ihtiyacım var.
Tamam. Adam geliyor adam.
Adam mı geliyor?
Buraya gidiyor buraya. Birisi arabayla gidiyor oraya. Aga mut geçiyor. Baba Piro gelsene.
Oy oğlum çok iyi bir silah buldum lan. Siz neredesiniz?
Öldüm lan. Şurada. Şurada bak, gerçekten şurada.
Hani neredesin? Neredesin?
Buradayım, yanında.
Sen nasıl oraya gittiysen? Hayır, Atak. Atakan kaç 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 kaç.
Araba, arabayı çaldılar. Buğra çabuk koru. Yoksa öleceğiz. Teşekkürler.
Değmiyor.
Oy. Aha.
Benim mermiye ihtiyacım var.
Aldım ben mermi kutusundan birkaç tane mermi kendime.
Oğlum biz Godzilla'yı alırsak çok iyi olur bu arada.
Aga ateş edin alın. Alırım var ya ben şimdi. Ben aldım, ben aldım. Harbi ben aldım.
Öldürdün mü lan?
Ben öldürdüm. Ama en çok hasar en çok hasarı Metro Boomin diye birisi vermiş.
Boomin. Evet.
Ben öldürdüm bu arada. Ha. Son vuruşu gözüne ben vurdum. Ya da göğsüne. Arkadaşlar çok fena geçti. Battle Royale'de yeni sezonun Godzilla'sına karşı da oynadık.
Ve yendik. <laughs>
Aha.
Godzilla'yı da son olarak ben vurdum zaten. Bu da takipçilerime hatıra.
Uy, kinetik kılıç, kinetik kılıç. Ya Atakan.
Dur dur sana vereceğim dur. Al.
Oğlum hayır, kinetik kılıcı ver.
Oğlum, oğlum Tayfun kılıç, bu da Tayfun kılıcı.
Oğlum Tayfun kılıcı bende var, kinetik ver.
Ha. Tamam al ya.
Allah.
Gazı gelmişken videonun bölümün sonuna kadar devam edelim ya. Görüyorum ben adamları. Birisi bana kurşun atabilir mi?
Benim de kurşunum çok yok ki. Benim zaten iki üç tane iki üç tane silahım var benim.
Geliyorum. Oh, öldüm lan.
Adamlar sıkıyorlar, adamlar sıkıyorlar.
Harbi. Kaç Buğra. Param var benim.
A- adamı almamız lazım. Aldım ben adamı diyeceğim.
Ben ve Buğra.
Ben saklandım, ben saklandım.
Aa, ilk başta bizi öldürenler ya.
Ya on üç ya. Olmadı.
Gel bir tur daha. Saplayacağız.
Tamam hadi. Ama çok iyi, çok iyi oynadık.
Vallahi Godzilla'yı da öldürdüm ama en çok vuran olamadım.
Çok iyi oynadık. Çok iyi oynadık.
Kazanı kazan. Ha? Aslında var ya ben öldürdüm ha. Benim kazanmam lazım şu an. En çok vurulan, vurulan, vurulansa, en çok vuransa
Metro Boomin mi ne?
evet öyle birisi.
Uf çok iyi, çok iyi aldım. Oh. Yine yine. Yine yine yine.
Üçlü dereceli Battle Royale. İşte bu da benim yeni şeyim. mister Beast artık Godzilla oldu arkadaşlar. Bu ne lan?
Aa, çok komiksin ya.
Raran, raran,
Sen birisini nasıl onunla çevirdin?
Gücüm ne? Çok işi.
Biraz.
Aç ahtapota gidelim gelin. Kurbağa kalesi. İblisin.
İşaretledin mi?
He?
İşaretledin mi?
Yok. Bak sen işaretle bu sefer.
İşaretler. Hayır oğlum.
Gel o zaman vahşi vagonlar.
Vahşi vagonlar.
Oradan trenle geçiyor. Trenden de bir şey alırız. Ben atla deyince.
Tamam.
Niye konuşuyor?
Üç, iki, bir, atla.
Ben sen demeden atladım ama sorun olmaz.
Bir şey olmaz. Üç dediğim gibi.
Sen iki dediğinde atladım.
Buradan trenle geçiyor ha. Tren nerede?
Daha yeni gidiyorlar.
Tayfun kılıcı yok ya burada.
Bir şey yok.
Üstüme iniyormuş lan.
Herkes de üstüne iniyormuş ya. Atakan nereye götürdü?
Abi aslında ben gene aynı yere götürecektim. Sonra şey oldu. Dedim ki üst, tam üstünden geçiyoruz. Kesin birileri gelir dedim.
Geldiler zaten.
Adam geliyor.
Oy! Birisi bana sıkıyor, birisi bana sıkıyor.
Geldim.
Ama
Aga hareket etme.
gel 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 gel. Tamam dur. Arkanda adam var. Arkanızda adam var. Arkanızda adam var.
Arkadan vuruldum.
Arkanda adam var.
Aa!
Arkada da adam var. Ne?
Hadi be Allah.
Tuuu.
Ah!
Aga bak dedim ki bak, burası birazcık uzak, o zaman buraya kimse inmez dedim, indiler.
Bir daha. Kanka buraya gelme o zaman.
Bir daha gelmeyeyim ben buraya.
Evet.
İki düştüm doksan birden seksen dokuza.
Aa, futbol oynuyorlar. Hadi. Babana söyle tekrar versin.
Abişko hadi. Heh.
Ben ultisinin düzensizlikte olduğuna inanmıyorum.
Atakan. Atakan.
Efendim.
Sen kulaklıkta mı kullanıyorsun şeyi?
Neyi?
Yani bu bu sesleri ya bu sesi kulaklıkla mı duyuyorsun?
Yo.
Direkt nasıl duyuyorsun?
Kulaklıklarla hiç bilmiyorum ya.
Nasıl duyuyorsun?
Kanka bir video geçecek.
Aa, videoyu kapat.
Aha. Harbi videoyu niye açık tutuyorum? Arkadaşlar like atmayı ve abone, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.